Orta Çağ'da ilginç şeyler oluyor, dedi Başrahip. Elinde geleceği görebilen yeni icatla. Bu bir fotoğraf makinesi değil mi diye sordu Şövalye Arthur cihazı inceledikten sonra. Hayır, bu bir fotoğraf Garasar kehaneti. Sabah rutinini dönüştürüyor diye yanıtladı keşiş büyük bir ciddiyetle. Arthur şaşkınlıkla cevapladı. Nasıl yani, uyandığında kehanetini izleteceksin? Keşiş rutinini sıralamaya başladı. Önce yüz yıkama, sonra meditasyon, e, e, meditasyon çıktı ifade. En sonda Dubai'den gelen egzotik çikolata mı yiyorum? Arthur bu son madde karşısında kahkahalar içinde kaldı. Demek tarihi değiştiren çikolata bu. Keşiş bir parça uzatarak, Bir dene. Kim bilir belki de kehanetler burada başlar. Arthur gülerek eğer bu çikolata geleceğimi değiştirecekse yeni bir tane daha yerim.